Merhaba, İğneden İpliğe El İşi kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda örneğin ismi at nalıymış diye duydum. Bu konuda çok iddialı değilim. Biliyorsunuz isimlerle ilgili herkes farklı bir isim söyleyebiliyor. Eskilerin bildiği bir örnek ama çok sevimli, çok kullanışlı, çok fonksiyonel, her şeyde yapılabilir. İşte bebek battaniyesinden tutun büyükler için yeleğe, mevsimlik kazaklara, ince iplerle örülürse yazlık örgülere, kalın iplerle örülürse kışlık örgülere kadar her şeyde kullanılabilecek bir şey. Hani atkı bere bile yapılabilir. O yüzden ben 4 numara şiş ve şöyle kalan küçük bir ipim vardı. Örneği çıkarmak için onu kullandım. Ama ipim bebek yünü. Bu arada bunu da söyleyeyim. Yanlış hatırlamıyorsam Himalaya'nın bebek yünü olması lazım. Onunla yaptım. Gördüğünüz gibi çok tatlı, çok şirin oldu. Eğer siz de hazırsanız, vermek istiyorsanız hemen başlayalım. İlmek atarak başlıyorum. 33 tane ilmek atacağım. Örneğin 8 ilmek ve katlarına ve başlangıç ve bitiş ilmeğine ihtiyaç duyuyor. Şimdi biz 33 tane ilmek kullanacağız örneği gösterirken. 33 ilmeği attıktan sonra bir sıra düz örgü gidip geleceğim. Ondan sonra örneğime başlıyorum. İlk düz örgümü yapalım. Bir sıra. İlk sırayı ben düz örgüyü şu şekilde alıyorum. Üstten doluyorum. Dolamalar fark ediyor örgülerde. Bir de geri geliyorum. Ondan sonra örneğime hemen başlıyorum. Geriye gelirken de böyle alt taraftan alıyorum. Tekrar dolama şeklini göstereyim. Geriye gelirken de böyle yapıyorum.
Artık şimdi örneğimize başlayabiliriz. İlk bir tane kenar ilmeğimi düz örüyorum. Örneğimiz sadece yüzden ilerleyecek. Dönüşlerimiz hepsini örerek, ters örerek geleceğiz. Bir tane doladım, bir ilmek arttırdım. Bir ördüm, iki ördüm. İlkini kenar ilmeği yapmıştım. Bir tane doladım, iki ördüm. Bundan sonra gelen 3 ilmeğimi şu şekilde bir kere dalıyorum. Üzerine iki tane ilmek, 1, 2 ördüm, bir doladım. Şimdi burada daralttıklarımı burada arttırmış ve yerine koymuş oldum. Bir tane ilmek ördüm. Aynısını tekrarlayacağım şimdi. Bir doladım. 1, 2 ördüm. Bundan sonra gelen 3 ilmeği bir seferde aldım. Ondan sonra 2 ilmek daha örüyorum. 1, 2 ve doladım. Tek ördüm. Şuraya kadar anladık değil mi? Aynısını tekrarlıyoruz. Doladım. 1, 2 ördüm. Üçünü bir aldım. 1, 2 ördüm. Doladım. Sonuncusu bir ördüm. Doladım. 1, 2 örüyorum. Üçünü bir aldım. 1, 2 ördüm. Doladım ve kenar ilmeğim. Şimdi geri dönüşte bütün ilmekleri tersten öreceğim. Az önce tersten nasıl ördüğümü göstermiştim. Şimdi de hemen 1 doladığımı da örüyorum. 2. Bunu da söylüyorum ki yeni başlayanlar olursa diye. Hepsini örerek geri geliyorum. Evet, başa geldik. Şimdi hemen ilk kenar ilmeğimi yapıyorum. Bu doladığım ilmeği ikinciyi de ördüm. Yani iki tane düz ördüm. Şimdi doluyorum. Bir tane düz ördüm. Üçüncüyü, üçünü bir topluyorum. Yani örneğin mantığı buralardan arttırmaya başladığımız yerden sonraki ilmekleri 3 3 toplayarak bitiriyoruz. Sonra tekrar 3 3 toplayarak bitiriyoruz.
Bir attım ilmek. Bir doladım. Bu arada da buradan da yenisini hazırlamış oluyoruz. 1, 2, 3 ördüm. Bu yeri karıştırmıyorum. Dolamamı yaptım. Bir ördüm. Şimdi üçünü topluyorum. Bu üç toplama hep üst üste denk geliyor. Bir ördüm. Doladım. 1, 2, 3, dola. Bir ör. Üçünü bir al şimdi. Bir ör. Dola. 1, 2, 3, bir ör. Üçünü bir al. Bir ör. Dola. İki tane kaldı kenarda. Şimdi geri hepsini düz örerek geliyorum. Ondan sonraki sırada tekrar devam edelim. Gördüğünüz gibi toplanıyor buralarda. Şimdi örneğimin son sırası, ondan sonra başa dönüyor. Şimdi kenardan 3 tane bu sefer düz örgüyle başlıyoruz. 1, 2, 3 ördüm. Doladım. Artık son 3 ilmeğim, bunu bir kere de alıyorum. Dolamadan hemen sonra üçünü bir aldım. Hemen doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz örüyorum. Doladım. Zaten toplandı gördüğünüz gibi böyle elinizde. Üçünü bir aldım. Doladım, 5 tane düz. Doladım. Üçünü bir alıyorum. Dönüşü de yapıyorum. Ondan sonra aynı sırayı tekrar ilk başlangıç sıramızı tekrar yapacağız. Hemen orayı da gösterelim. Adım. İşte örneğimiz. Şimdi ilk sıradan başlıyoruz. Böyle alt ucu da böyle dilim dilim oluyor. Çok güzel, herhangi bir lastik uygulamadan da direkt başlayabileceğiniz bir örnek. Çok çeşitli yerlerde kullanılabilir diye düşünüyorum ben. Böyle sınırlandırma yapmak istemiyorum şunun örneği diye. İlk sıraya geri döndük bakın. Bir tane düz örüyorum. Dolama yaptım. 1, 2 tane düz ördüm alttaki gibi. Şimdi üçünü bir alıyorum.
Bu üçünü bir al, hiç değişmiyor. Ve hep aynı yerde iki tane ördüm. 1, 2, doladım. Bir tane ördüm, doladım. Bu ortadaki tek de hiç değişmiyor. Hemen onun kenarından başlıyoruz. 1, 2 ördüm. Üçünü bir aldım. 1, 2 ördüm, doladım. 1 ördüm, doladım. 1, 2 ördüm. Üçünü bir aldım. Evet, başa döndüğümüze göre ilk sıraya artık ben biraz devam edeyim. Hop, üçünü bir aldım. 1, 2, bazen konuşurken karıştırabiliyorum. Ve ilerlemiş hali nasıl oluyor? Siz bir de onu görün. Hep beraber bakalım ilerlemiş hali nasıl olacak. Şöyle göstereyim. Umarım beğenmişsinizdir. Ve çok güzel işler yapacağınızı düşünüyorum. Keyifli örgüler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.